Kaynana ve gelin yapacağım. Evet,
Tiyatro yapacaksınız. Hanginiz kaynana olacak size sormuyorum. Belli zaten he.
Ben kaynana
Böyle cıvıl cıvıl sevimli, evet he.
Ben gelin olacağım.
Senin vay halde böyle bir gelinin varsa senin var ya. Ha peki, iki mikrofon mu olması gerekiyor sizce? Bıdış, çok nadir kullandığın o siyah şeyi alabilir miyim Bıdış? Ona mikrofon deniyor, onu öğren artık. Tamam. Geri vereceğiz sana. Ses çok güzel, evet. Bu arada bundan daha da şey ses çıkıyormuş. Bıdış çok kurnaz. Evet, al bakalım.
Sokakta geziyorsun, oğlumu izliyorsun. Sende ne güzellik var, maymuna benziyorsun. Sen hizmetçi, ben hanım. Her gün keyif yaparım. Evden kovarım seni, eğer isterse canım. Başı saçaklı gelin, ipten kuşaklı gelin. Dün geldin adam oldun, leylek bacaklı gelin. Yüzüm ay gibi, kaşlarım yağ gibi. Oğlum bana ev aldı, koskoca saray gibi. Oğluma çatacağım, seni boşatacağım. Sırtına bir tekme atıp sokağa atacağım. Çarşıda et kaynana, başında bit kaynana. Gece gündüz gezerim, çatla da patlak kaynana. Kız gelin dırdır etme, böyle hınzırlık etme. Vakitsiz horozlar gibi gece yarısı ötme. Eteğim yaman benim, her şeyim tamam benim. Kaldım şepşe kaydı, kaynanam anam benim. Sokakta eser gelir, hamarat güzel gelir. Allah nasip etsin, herkese güzel gelir.
Sonu güzel bitti.